Normal yeni doğanın olması gereken kilo 3 ila 3,5 kilo arasında demiştik. 2500 gramın altında doğan bebeklere düşük doğum kilolu diyoruz, eğer normal zamanında doğduysa. Normal zamanda doğup 2500 gramın altında olan bebeklerde genetik yatkınlık olabilir. Yine ailesel bir durum söz konusu olabilir. Annenin geçirmiş olduğu bazı enfeksiyonlar çocukta gelişme geriliğine sebep olmuş olabilir. Kromozomal bozukluklar çocukta gelişme geriliği yapabilir. Annenin 45 kilonun altında olması ya da 17 yaşının altında olması, annede hipertansif hastalık, diyabetik hastalık ya da annenin ağır bazı hastalıkları gelişme geriliğine sebep olabilir. Özellikle sigara kullanan ya da uyuşturucu kullanan annelerin bebekleri de gelişme geriliği şeklinde doğabiliyor. Özellikle son dönem, gebeliğin son döneminde gelişme geriliği görüyorsak annenin sigara öyküsünü mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor.